Soğuk algınlığı denilince akla ilk gelen bitkilerden olan zencefil, mutfaklara baharat olarak da giren şifalı bir bitkidir.
Zencefil bitkisinden birçok faydası olan şifalı çayı yapılmaktadır. Bunun için iki dilim zencefil bir bardak suda, beş dakika kaynatılarak çayı hazırlanır.
Doğal bir ağrı kesici görevi görür. Eklem ağrısını, boğaz ağrısını ve mide ağrılarını geçirmede oldukça etkilidir.
Kemoterapiden kaynaklanan bulantı ve kusma isteği de dahil, birçok mide şikayetini ortadan kaldırır. Vücuttaki serbest radikallerin ve stres düzeyinin azalmasına yarı D M C I olan antioksidanlar içerir. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Soğuk algınlığına iyi gelir. Vücudun enfeksiyonla savaşmasına destek olurken, balgam söktürücü işlevi görür. Kadınlarda adet sancılarını azaltır, adet döngüsünü düzenler.